Müthiş değil mi? 1 dakika 35 saniyeydi. Bilinçli olarak hiç tek kelime etmeden o sözlere ortak olmanızı istedim. Ya bir çözüm bul ya da kapat çeneni. Sizi yönetenlerin kalbine bakın. Kalbinde pozitif çözüm anlamı mı var yoksa başka şeyler mi? Evet, peki bu şerifin diyeyim Houston'dan, Texas'tan tayini çıkar mı şu konuşmadan sonra? Mesela daha kuzeye Portland'a sürülür mü dağın başına? Sanmıyorum. Orası Amerika. Her ne kadar eleştirsek de demokrasi de orada var. Şimdi olaylar Minneapolis'te başladı ama şu anda şu dakikalarda en yoğun eylemlerin, çatışmaların yaşandığı yer ülkenin finans merkezi New York. Gazeteci Cemil Özyurt şu anda New York'ta. Şehrin en merkezi noktalarından birinde. Cemil Özyurt, merhaba, hoş geldiniz ana haber bültenimize.
Merhaba Ekrem Bey, teşekkür ediyorum. Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Meşhur New York'un o meydanındasınız. Sözü size bırakacağım ama sokağa çıkma yasağı var mı yok mu?
Evet.
Kafamız karıştı. Bunu öğrenerek başlayalım isterseniz. Buyurun.
Evet, bu akşam 8'den itibaren var. Bir 5-6 saat sonra başlayacak. Dün 11'den sonra vardı sokağa çıkma yasağı ama yağmalara ve yangınların önüne geçilmediğini görünce bugün daha da erken aldılar. 8'den itibaren sokağa çıkma yasağı var. Şu anda da biraz önce bahsettiğiniz gibi dünkü olayların merkezinde 34. caddedeki Herald Square'deyim. Arkamda görmüş olduğunuz binalar dün yağmalandı. Bugün de Ekrem Bey açıkçası burası bir inşaat şantiyesi görünümünde.
Hı.
Her binanın altında binalarını tahta suntalarla kapatmaya çalışan inşaat işçileri var. Karşımda da hala devam ediyor. Sesi birazdan belki yayına da gelebilir.
Evet Cemil Özyurt, tam ekran sizi görüyorum. Bir etrafı şöyle kolaçan edebilir miyiz? Bir New York'un son halini göstersenize bize.
Tabii ki.
Bir görelim.
Evet, şu anda karşıda gördüğünüz gibi devam ediyor.
Onarım çalışmaları. Evet.
Onarım çalışmaları kapatıyor. Şu karşı arkamda gördüğünüz dünyanın en büyük alışveriş merkezi. Onun tamamen tüm dükkanların mağazaları kapatılmış, camları kapatılmış vaziyette. Ben bugün buraya gelene kadar yaklaşık bir 20-30 metre kadar yol yürüdüm.
Evet.
En az bir 10 tane dükkanda aynı çalışma vardı. İnsanlar kendi dükkanlarını korumaya çalışıyorlar şu anda. Maalesef dünkü gösterilerde de pek çok yer yağmalandı. Artık şehir yöneticileri olayı ikiye ayırmaya çalışıyorlar. Eğer barışçıl gösteri yapacaksanız gündüz yapın. Akşam 8'den sonra da sokağa çıkmayın çünkü önünü alamadılar.
Evet.
Dün de pek çok yer yağmalandı.
Şimdi çok merak ettiğim bir soru. Gerçekten merak ediyorum sizden duyacaklarımı. New York'un belediye başkanı, onun kızı, yani New York'u yöneten adamın kızı eylemlerde gözaltına alındı diye biliyoruz. Nedir bu işin aslı?
Evet.
Evet, dünkü gösterilerde gözaltına alındı, basına da yansıdı, sonra da bırakıldı. Zaten kızıyla ilgili bu koronavirüs zamanında da pek çok hikayelerini canlı yayında paylaşmıştı. Kızı yeni yetişmekte olan bir genç olduğu için pek çok sıkıntıları, sorunları olduğunu, baba kız arasında bazı takışmalar olduğunu söylüyordu. Dün de tutuklanmış, geri bırakıldı. Gerçek bir hikaye. Zaten New York'taki gösterilerin pek çoğu insanlar sokaklarda gündüz barışçıl eylemlerde olduğu için pek çok şirket yöneticisi, beyaz yakalı insanı da görmek mümkün. Ama akşam saatlerinde olay şekil değiştiriyor. Kendi alışveriş listesini cebinde tutup şunları alamamıştık, gece gidelim bunları yağmalayalım diyenler sokağa çıkıp maalesef yağma yapıyorlar. Şehir yöneticileri de artık buna ciddi önlem almak zorunda kaldı.
Evet.
Bugün çünkü 8. günü artık.
Evet. Son soru. Çok merak ettiğim üçüncü mesele. Az önce haberini aktardım. Trump'ın İncil'i havaya kaldırması, kilisenin kapısında topluma, Amerika'ya, dünyaya göstermesi nasıl yankılandı?
İki türlü tepki oldu. Bir kendi taraftarları, tabii ki o kendi taraftarlarına, cumhuriyetçilere, muhafazakarlara bir mesajdı. İnananların, daha doğrusu Amerika'daki muhafazakarların inançlarına vurgu yapmak ve bu yağmacıların karşısında inancın üstünlüğüne vurgu yapmak.
Evet.
Diğer taraftan da Trump'ın dini, muhafazakarlığı ve kendi değerlerini kullandığı, normalde kiliseyle, İncil'le hiçbir alakası olmamasına rağmen bunu bir şov amaçlı kullandığını dile getirdiler. Kamuoyu ikiye ayrıldı. Bir kısmı Trump'ın bunu artık inanan insanların hiçbir şekilde bu olaylar karşısında yılmayacağını gösterdiğini vurguladı. Bir kısmı da şov yaptığını söyledi.
Evet.
Zaten son bir şunu söyleyeyim Ekrem Bey, 1988 yılından beri bu 13.
Lütfen.
ayaklanma. En son 1992'de Los Angeles'ta olmuştu ve 63 kişi ölmüştü.
Evet.
Biraz önce yayınınızda bahsettiğiniz gibi polis inanılmaz derecede duyarlı davrandığı için ölü sayısında ve yaralı sayısında o kadar bir artış yok.
Evet.
Amerika kültürünün bir parçası bu ayaklanmalar. Umarım kısa sürede sonuçlanır, son bulur.
Gazeteci Cemil Özyurt New York'un göbeğinden son durum fotoğrafını çekti. Çok teşekkür ederim katkınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Evet.